Emine, o masayı doğru düzgün hazırla, hiçbir aksilik çıkmasın. Gerekirse tatlıları dışarıdan söyle. Beni o kadına mahcup edersen seni gebertirim.
Merak etmeyin Handan Hanım, hiçbir aksilik çıkmayacak. Zaten Meryem abla da gelecek birazdan.
Hah, bu iyi oldu. Sultanın dilinden en iyi o anlar. Ben şimdi odama gidiyorum. Gece uyuyamadım. Sen de sessiz sedasız hallet işlerini, tamam mı?
Tamam Handan Hanım. İyi de bir sürü sipariş falan gelecek. Kapı sesini duyarsa mahveder beni bu kadın. Aman be. Ay Meryem abla geldi.
Efendim Handan. Ha, ya derneğin önümüzdeki hafta faaliyetleriyle ilgili rapor hazırlıyordum. Sen ne yaptın? Hazırlık yapabildin mi? Aa, ya ben Sultan Hanım ve çocuklarla beraber gelirim. Önemliyse o zaman tamam, hemen gelirim. Ya madem o kadar önemliydi, sabah geldiğimde niye söylemedin? Tamam. Doğrusu ne anlatacağını çok merak ediyorum. Senin yüzünden akşam akşam Sultan Hanım da bana laf çarptı. Ayrı ayrı gitmemiz çok ayıpmış.
Ay ne kadar kuralcı bir kadın o. Gerçekten insanın içini bunaltıyor.
Ya yoksa İpek'le ilgili bir ipucu falan mı buldun? Onun için mi yalnız konuşmak istedin?
Yok artık Selda. Yurt dışına taşındılar derken yalan mı söylediğimi düşünüyorsun?
Tamam, yani ne bileyim bir umut işte.
Selda, o kadar çok bu konuyu gündeme getiriyorsun ki gerçekten rahatsız olmaya başladım. Yani bir gün biz konuşurken biri duyacak, o zaman neler olacağını bilmiyorum.
Tamam Handan, uzatma da ne söyleyeceksen söyle işte.
Emine, Fatma'nın ağzından laf almış. Ve galiba senin düşündüğün gibi o kolye Nesrin'in değil.
Bunu Fatma açık açık itiraf mı etmiş? Ay olur şey değil.
Hayır, açık açık söylememiş. Emine Fatma'ya fal bakmış. Fatma da dökülmüş her şeyi. Emine de kolyeden devam etmiş muhabbeti. Ve üvey oğlum kolyeyi görmedi demiş Fatma.
İyi de bu kolyenin onun olmadığı anlamına gelmez ki.
Nasıl gelmez ki? Kızım sen demedin mi? Nesrin kendim bildim bileli bu kolye bende demedi mi? Bunlar aynı evde yaşamışlar. O kolye o evde olsaydı evin oğlu o kolyeden haberdar olmaz mıydı?
Bu ne anlama geliyor biliyorsun değil mi?
Selda çok üzgünüm. Ortada şüpheli bir durum var ve eniştem bu konuyla ilgili bir açıklama yapamadı.
Başka bir kadın var işte.
Umarım düşündüğümüz gibi değildir ama şu anda her şey onu gösteriyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.